Evet arkadaşlar, bugün size Erasmus'tan bahsedeceğim. Bugün üniversite sonuçları açıklandı, yerleşmeler açıklandı. Mutlaka üniversiteye ilk gittiğiniz zaman yapmanız gereken şey Erasmus'a gitmek olsun. Zaten kulüplere üye olacaksınız. Kulüpler dediğiniz şey aslında üniversitelerin sivil toplumudur. Yani o herkes sonuçta hani derse girerek mühendis olunmaz diye bizim okulda bir I triple E kulübü var. E, çok da e, güzel bir sloganla e, yola çıkmış. E, o yüzden kesinlikle kulüplere zaten üye olun. Erasmus konusunda da e, bizim Mehmet hocamız şunu derdi. Erasmus bir yıl sizden beş yıl götürür e, diye düşünmeyin. beş yıl kazandırır, bir yıl götürür. Yarım yarım Erasmus, yani bir sömestrlik Erasmus iki buçuk yıl kazandırır. Hani yarım dönem götürse diyor yani burada mealen. O yüzden ben de son sınıfın son <laughs> döneminde, çünkü pandemi dönemi vardı, gidememiştim. Erasmus'a gitmeye karar verdim. Ve listeye baktığım zaman artık tabii epey bir zaman olmuş. Kasım ayındaydı, ben o zaman hatırlıyorum. Yine pandemi vardı. iki bin yirmi bir dönemiydi, sonlarıydı. İspanya, İtalya'da biliyorsunuz vakalar epey artmıştı ama yani dedim gideceğim yani. Bunu gitmeden okuldan <laughs> mezun olmayacağım. Sonrasında seçenekler arasında e, o zamanlar Erlangen vardı, Almanya vardı ama bir Almanca şartı istiyordu, A iki gibi bir şey falan. Ben tabii hani az bir zamanım var, e, hızlı bir sonuç almam lazım ve okulda işte Şubat e, ayında başlayacak ve hızlıca gitmem lazım. Ben kararı U C Trian, Universidad Carlos Tres'ten, Madrid'den yana kullandım ve iyi ki de bugün kullanmışım diyorum. Çünkü üniversite e, genç üniversite arasında çok iyi bir e, sıralama seviyesinde. Dünyada yine iki yüz ellinci sıralarda genç bir okul. E, öğrencilerle alakalı şunu söyleyeyim, çok fazla uluslararası öğrenci vardı. Hatta sınıfa, hani ben ilkten şunu düşünüyordum algı olarak, imaj olarak Türkiye'de. Yani İspanya'ya gideriz, hani turistik, gezersin, tozarsın, arada derse de gidersin, hani hepsi iç içe olur derken ben Erasmus'umu kütüphanede <laughs> geçirdim. Yani öyle bir üniversiteye gittim ki oldukça araştırmacı, zorlayıcı bir üniversite. Der, bak ben uluslararası ilişkiler bölümünün son sınıf öğrencileriyle beraber bir Erasmus yapıyordum. E, dersleri ikiye bölmüşlerdi. E, pratik dersler ve teorik dersler. Pandemi olduğu için teorik dersleri e, Zoom'dan anlatıyorlardı. Online platformlardan anlatıyorlardı. Pratik dersler için de biz üniversiteye gidiyorduk. Bu pratik derslerde hoca e, bir makale veriyor. Bu makaleyi işte sınıfta atıyorum elli kişi varsa işte yedişerli, altışarlı gruplara bölüyor. O anda da o makaleyi anlatan, özetleyen bir paper work yazmanızı istiyor. Daha sonra bunu sunmanızı istiyor mesela. Bu bir tanesiydi. Bu pratik derslerde hep katılımcı, hep aktif, hep sunum yaptığınız dersler oluyor genellikle.
Epey tabii zorlayıcıydı. Biz sonuçta Türkiye'de hani yüzde otuz İngilizce dersi görüyoruz ama hani bizde şu vardır biliyorsunuz genellikle e, Türk tip eğitim sisteminde. Okay guys, is there any Erasmus students? Okay, no, tamam, let's speak Turkish <laughs> diye oluyor. Şimdi ben oraya gittiğim zaman e, bir dönem boyunca hiç İspanyolca ne öğrenciler ne hocalar e, birkaç kelime etti. Yani birkaç cümle etti. Yani hep derste İngilizce işliyorlar, soruları İngilizce soruyorlar. Yani hoca yani ders arasına gittiği zaman ancak öğrenciler İspanyolca konuşuyor. Yani bir sistem oturtmuşlar. Gerçekten kendilerini tebrik ederim. Tabii uluslararası öğrencilerin çok fazla olması da büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. O yüzden dostlar mutlaka Erasmus'a gidin. Ben bir de şöyle bir şeye rastladım. İlk daha Erasmus'a gitmişim. Oturmuşum derste. Tamam, böyle heyecanlıyız. İşte sınıfa geldik. Ee, tabii bunlar hepsi serüven. Yurdumu bul- bulacağım. Yurdumu bu, bir adres işte yakaladım. İnternetten vesaire falan diyor ki yazıcıdan çıktıları aldım. Adresi bulmak için yani sonra sonra Bağdat bulunur yani diye bir ibare vardı. Biz güvendik. Ee, birilerine sordum. Yurdun anahtarı almak için e, bir yere gittim. E, ondan sonrasında anahtarı aldım. Yine e, elimdeki çıktılarla beraber işte sonra sonra e, kapının önüne kadar gittim. Sonra gittim ama hangi daire olduğunu bilmiyordum. Rastgele bir daireyi çaldım ve bizim daireymiş. E, kimlerle karşılaşacağımı da bilmiyorum. Bir apart tuttum. E, bir kapıyı tıklattım. Genç bir çocuk böyle. Ondan sonra İngilizce de çok iyi biliyor. Dedim neresi falan? E, Mexican American. Tamam. Oh dedim. O da arka, yani yan odamdaydı. Oh dedim bulduk dedim. Ondan sonra adı da Kenneth'ti. Buradan kendisine selam olsun. Kenneth Carrion arkadaş. Erasmus'u zaten onunla beraber geçirdik. Neyse ilk derste e, hoca yoklamaya alıyor. İşte biliyorsunuz işte Gabriela Sanchez'ler hem annesinin soy ismi hem babasının soy ismini böyle alıyorlar İspanyollar. Sonrasında Fatih Ekim dedi hoca kafayı kaldırdı. Bana baktı. Türkçe sen biliyor musun dedi. Türkçe bunu sordum. Ya dedim hocam ilk derse gelmişiz. Erasmus. E senin zaten tipte bir şey yok. Türklük yok veya adın Mark Saurini yazıyor. Nasıl yani? Dedi işte teneffüste yanıma gel dedi böyle o aksanıyla. Ee, ara oldu. Dedim hocam merhabalar işte dedim sormuştunuz vesaire. Sen dedi işte dedi, işte Türkiye'den mi geldin dedi anlat konuş. Hoca bir konuşmaya başladı ama hani ben şey bekliyorum. Bir diziden filmden öğrendi veya hoca birkaç araştırma yaptı gitti geldi falan. Hani böyle A bir A iki seviyesinde Türkçesi vardır. Hocanın kızının adı Mavi. ODTÜ'de işte postdoktora yapmış vesaire falan. Hoca ile biz bir muhabbete tutuştuk. Oo süperdi yani. Ee, Erasmus konusunda da o şekilde çok şanslıydım. Şimdi hocam ee, Bu ayın sonunda İstanbul'a gelecek. üç yıl sonra kendisiyle görüşeceğiz. Sağ olsun Madrid, Madrid'i çok iyi gezdirdi. Ee, benim için büyük bir şanstı. Bizim okuldan U C üç M'e e, üniversiteye giden e, öğrencilere de mutlaka Mark Hoca'dan e, ders almalarını söyledim ve mesela Burak var e, bizim bölümden e, ve hoca ile hocayı evinde ağırlamış, o hocanın evine gitmiş. Hoca gerçekten e, Türkiye dostu, Türk dostu, e, Türkos diyelim dostu bir hocamız Türkiye. E, mutlaka e, U C üç M Üniversitesi'nde Erasmus yapın eğer İspanya'yı seçecekseniz diyorum.